Değerli kardeşlerim, 75. ayet bize ne söylüyor? Böylece İbrahim'e göklerin ve yerin melekutunu gösteriyorduk ki kesin inananlardan olsun. Değerli kardeşlerim, biz nasıl inanmamız gerekiyor? İnandık demekle değil, inanmanın gereklerini yerine getirdiğimiz zaman şeytana ve nefsimize gücümüzün yetmeyeceğinden dolayı vesveselerin önünü kesme amaçlı Allah'ın yardımının kuluna imani manada kuluna yardımın ulaşması. Göklerin ve yerin melekutunu gösteriyorduk ki diyor, kesin inananlardan olsun. Demek ki bizler tamamen hep sahtekarız. Kesin inanmış değiliz. Kesin inananlar müşrikler değildir. Hristiyan değildir. Yahudi değildir. Müslüman değildir. Kesin inananlar müminlerdir. Kul olma yoluna girmişlerdir. Nasıl mı? Allah'ın yardımıyla. Peki doğrudan Allah bize yardım eder mi Müslüman olun diye? Hayır. Biz samimi inancımızı ve imanımızı Kur'an'a harfiyen uyduğumuzu ortaya koyarsak nefsimize elbette ki, şeytana elbette ki gücümüz yetmeyecek. Allah imanımızı güçlendirmek için manevi boyutlarda bize yardım edecektir. Nasıl? Teferruatları çok. Nasıl? Yapımıza göre nasıl yardım etmesi gerekiyorsa Allah'tan yardım alacağız ki kesin inananlardan olalım. Tekrar edelim ayeti. Yoksa ben inandım, ben müminim, ben Müslüman. Bunlar hep boş laflar. Bunlar hep boş laflar. Kendi kendimizi aldatmayalım. İnandın mı? İnandın ise Allah sana manevi olarak, metafizik olarak bir takım yardımlar etmesi gerekiyor. İmanını güçlendirmesi gerekiyor. Peki iman güçlenince ne olur? Bakara'nın 5 ayeti. Bakara'nın 5 ayeti insan kalbinde aşikar olur. Manevi boyut yükselir. İnanç yükselir. İtiraz etme manası biter. Enaniyet biter, gurur biter, kıskançlık, hasetlik biter, ön yargı biter, gaye doğrulur, vicdan çalışır, merhamet yüreğini insanın terk etmez. Bencillik o insanın yanından fersah fersah uzaklaşır. Bir diğer olumsuz hal ve hareketler o insanı terk eder. Artık bir gayesi vardır, doğrulmuştur. Vicdanı her an hazırdadır.
Peki bugün Müslümanlara bakalım. Kendimizi aldatmayalım değerli kardeşlerim. Müslümanım diyen, müminim diyen, ben şeyhim diyen, ben dervişim diyen, ben alimim diyen, benim kürsüm var diyen Allah'tan hiçbir manevi yardım almış mı? Almışsa o zaman Allah ona yardım etmiştir. Doğru özlü ve doğru sözlüdür. En yakınına dahi doğruyu söyleyebilmektedir. Ve İbrahim'e göklerin ve yerin melekutunu gösteriyordu. Manevi boyutlar çok. Kesin inananlardan olsun. Bu nedir? İçi dolu dolu bir olay. Yerlerin ve göklerin melekutunu. Nedir o melekutü? Buradan bizim açmamız, konuşmamız olağan dışı. Ancak yaşanır, söz edilmez. Allah kısa söylüyor. Melekutunu. Melekut ne demektir değerli kardeşlerim? Her eşyadaki ruh şekillenmesi. Yerlerin ve göklerin melekutü. Yani eşyanın tamamında canlı cansız hepsinde bir ruh vardır. Kendi konumuna göre ruh yüklenir. Bu kelimelerde de vardır. Cümlelerde de vardır. Melekutü daha içeriği çok. Bunun meyveleri vardır. Yaprakları vardır, çiçekleri vardır, ağacın kökü vardır. Örnek verelim. Bizler bir kitabı sayfalarca, günlerce okuruz. Ama melekutunu bilen insan, o kitabın melekutunu bilen insan sadece baş tarafında okuduğu tek kelimeyle o kitabın tamamını bir anda okur. Olay budur. Eşyayı biz inceleriz, insanı inceleriz, araştırırız. Hayvanları, nebatı, canlıyı, cansızları araştırma bölümlerinde inceleriz. Ama melekutü öğretilmiş olan, gösterilmiş olan insan sadece bir bakışı, bir keskin bakışı yeterlidir. Böyle bir şey olmak ne demek? Kesin inananlardan olsun. Değerli kardeşlerim, şimdi anlıyor muyuz? Ne denmek istediğini, nasıl olmamız gerektiği, bize nasıl olun denildiğini anlıyor muyuz İbrahim üzerinden? Hem İbrahim'e gerçekten inanmış olacağız ona benzeyince. Efendim İbrahim'in adını söylesek inanmış olmaz mıyız? Kusura bakmayın. Bu kelime ancak seni aldatır, beni aldatır. Onun gibi olunca, onun yolunda olunca, onun yaşantısında olunca evet bize manevi boyutlarda melekut manası iner de iner.
Hiç insanlar görmez, anlamaz, keşfedemez, hissedemez. Ama seninle Allah arandadır. Yani sana senden daha yakın olan bir mana gerçekleşmeye başlar. Halbuki insanlar içinde, insanlar arasında gelişiyordur bu olay. Bunları anlatabilir miyiz bilmiyorum ama anlamaya çalışırsak iyi olur. Bizim anlamamız gereken nedir? Gerçekten başlangıcı İbrahim gibi doğru sözlü, doğru özlü ve doğru yaşantılı olmak, doğruya doğru demek, ön yargıdan kurtarmak, enaniyetten kurtarmak. Evet öyle mi? Doğruyu kabul etme. Kalitesine sahip olmak, kaliteli insan diyoruz buna. Doğruyu kabul eden insan kaliteli insandır. Kalbinin, düşünce dünyasının proteinlerini almış olan insandır. Ve bize manevi boyut doğru sözlü olduktan sonra manevi boyutla imanımızın gelişmesi. Geçmiş tarikatların bazılarında vardır. Ama bugün görülmemektedir. Ancak başlarını sağa sola sallarlar. Başka bir işe yaramaz. Akşama kadar tövbe ederler. Sabaha kadar tavuk tövbesi, sabah aynen kalktıkları yerden, kaldıkları yerden aynen çöplükte tavuk misali gene yanlışlara devam ederler. Değerli kardeşlerim, bunları anladığımız zaman biz kime benzemeliyiz sorusuyla karşılaşıyoruz. Peygamberlere benzemeliyiz. Peygamberlerin adına değil, adını çok söyleyerek değil, salavat getirerek değil ya bizler hayatımızı peygamberlere benzetmemiz gerekiyor. Düşünce dünyamızı biraz önce saydığımız hasletleri peygamberlerin kendilerine nakşettiği üzere ki Allah'ın yardımı ulaşıyor. Allah'ın yardımı ulaşıyor. Nasıl ulaşıyor? Kesin inananlardan olsun. Demek ki o zamana kadar Halil İbrahim peygamber kesin inananlardan değilmiş. Bakın sahtekarız biz. Hep sahtekarlıklarımızı gizliyoruz. Biz inanıyoruz falan, kesin inanıyorum filan. İbrahim'e ne diyor? Sen İbrahim'i de geçtin. İbrahim'i sollamışsın. İbrahim'den daha iyi kesin inanıyorsun. Ama melekutunu gösteriyorduk ki diyor kesin inananlardan olsun. Kesin inananlardan olsun diyorsa kesin inanmıyormuş demek ki. Ve Allah imanını desteklemiş. Neyle? Melekut ile.
Burayı anlayabiliyor muyuz? Tabi bunlar her ne kadar anlatılsa yaşanır, anlamak bir diğer taklit kelimeler üzerinde oynandığı oyun gibi kelime hikayesine dönüşür. Filan işte evliya şöyle yapmış, taşı tutmuş, filan şöyle yapmış, filan keramet, filan mucize. Çünkü takıntılarımız bu yolda. Melekut, eşya ve canlıların ciğerlerini bilmek, ciğerini okumak, bir bakışta, keskin bakışta anlamak, hissetmek. O kitabı daha okumaya gerek yoktur. Tek kelime yeterlidir. Anlayabiliyor muyuz değerli kardeşler? Anlamaya çalışalım ki melekut aleminden kesin inananlara geçelim.